But that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar, Berensu Poncik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyuncak vlogu çekeceğiz. Burada da şatomuz var.
Var.
Yanımda da en yakın arkadaşım Pelin var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şatonun içinde malzemelerimiz var. Şöyle 3 katlı falan.
Bunu
O zaman hadi döndürelim.
verelim.
Berensu sakın dört katlı olmasın.
4 katlı.
Aynen dört katlı.
O zaman şöyle dikkatli bir şekilde. Bir şey diyeceğim. Bunun merdiveni yok.
Yok.
<laughs>
<laughs> Harbiden bunun merdiveni yok ya.
Biz şimdi bunları nasıl çıkartacağız? Bir de bunların boyuna uygun değil. Ama biz birazdan bunları böyle aşağı indirip fakir zengin oynayacağız.
Fakir zengin oynayacağız.
Evet arkadaşlar, böyle burası yatak odası.
Yatak odamız.
Burada
Mutfak.
Bir saniye ben
mutfak. Burada
Oturma alanı.
bakmam gerek.
oyun alanı.
Banyomuz var.
Burada da banyolar var. Burada da oturup çay kahve içecek şeyimiz var.
Alanımız var.
Evet, o zaman fakir zengine başlayalım.
Yine başlayalım.
Evet.
Fakir zengin oyununu birazcık tanıtmak ister misiniz?
Evet.
Tabii ki de. Evet, şimdi aynen bu da
Bu fakir kızımız.
İsmi?
zengin kızı.
Bu Sara.
Bu karamel, bu da pomponlu kız. <laughs>
Bu da Minik.
Miniş ya da bunun adı Miniş, evet.
Benimki Miniş'ti.
Bunun adını da arkadaşlarımız karar versin.
O zaman ben şuna bir merhaba diyeyim. Bunun ismi neydi?
Miniş.
Miniş merhaba. Onun ismi neydi?
Karamel.
Karamel merhaba.
Merhaba.
Sara.
Sara merhaba.
Bunun adı belirsiz.
<laughs>
Ben bunu daha koyamadım.
Burada da bebeklerimizin oyuncakları var.
Evet, fakir zengin o zaman başlayalım.
Alalım. Her şeyimizi alalım.
Şimdi şöyle.
Önce bu çay bahçesini düzenleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Buraya yataklarımızı koyalım. Size çevirelim şöyle.
Arkadaşlara doğru. Şimdi bunu da böyle mi?
Yok, bence bunun aralarına bir tane sandalye koyalım.
Tamam, o zaman bunu da buraya koyalım.
Ama masayı.
Evet arkadaşlar, şimdi de bunları
Banyoları birini buraya. Ya da bunu buralara koyalım arkadaşlar.
birini. Evet arkadaşlar, o zaman bu televizyonu nereye koyalım?
Getir.
Şu koltuğumuzu da alalım.
Şimdi arkadaşlar bunları birazcık düzenlemek Kolay değil.
Bu küçük sandalyeymiş. Büyüğü nerede?
İki büyük. Şunu böyle ortaya koyalım arkadaşlar.
O zaman bunu da böyle koyuyoruz.
Buraya da masaya. Arkadaşlar buraya da masamızı koyalım.
Bunu, şu kağıt var bebeğimizin ayakları.
Televizyonu da. Ya da şöyle mi koyalım?
Nasıl koyalım halacığım? Sen karar ver.
Yani Berensu, onu koltukların karşısına koysan o televizyon değil mi?
Evet.
Evet, televizyon
Tamam o zaman televizyonu
Bence yatakların karşısına koyalım. Uyurken böyle
izleyebilsinler.
uyurken televizyon mu izlenir?
Evet arkadaşlar, şöyle.
Uyurken televizyon izlenir mi kızlar?
yani yatarken.
İzleyin. Aynen böyle otururken.
Yatarken hayır, hayır, hayır.
Otururken sabahleyin böyle.
Otururken televizyon izlenir ama çocukların saati 9'a kadardı. 9'dan sonra televizyon izlemek yasak.
O zaman bunu böyle koyalım.
O yüzden böyle koyalım.
Böyle koltuğumuza. Evet.
Masamızı da şöyle şuraya koyalım.
Şu sandalyelerimizi de alalım.
Ondan sonra bunları buraya koyalım. Burası da yemek yemek için.
O zaman başlayalım.
Koyalım.
Şimdi
Banyolarımızı da şuraya şöyle koyalım.
siz şimdi fakir misiniz? Bu sizin oyuncağınızmış tek. Evet arkadaşlar, şimdi fakir zengine başlıyoruz.
Zengine başlıyoruz.
İlk başta sen geliyor musun eve?
Ben de heyecanla merak ediyorum fakir zengin oyununu.
Sen şimdi eve geliyor musun? Yok çocuk çocuk.
Merhabalar.
Merhabalar. Sen de kimsin?
Ben yan komşunuz.
Ha, şu şatoda oyun yaşayan mı?
Evet, lütfen bana bir tane oyuncak verir misiniz?
Olmaz. Git.
Anne, bunlar bana bağırdı.
Ay.
Neden kızım? Tamam, ben gidip annesiyle konuşurum. Tık tık.
Kim o?
Benim, yan komşu.
Hoş geldiniz. Ne olmuş?
Sizin kızınız benim kızımıza çok bağırmış.
Nasıl yani?
Evet, dövmüş onu.
Yalan söyleme. Ben dövmedim kızını.
Dövdü.
Sadece bağırdım.
Dövdün.
Bağırdım.
Dövdün.
Bağırdım.
Arkadaşlar bunlar arasında büyük bir kavga başlıyor.
Bağırdım dedim.
Dövdüm.
Ama şiddete hayır diyoruz, şiddete hayır diyoruz.
Bağırdım.
Çocuklar durun bakalım.
Tamam. Duyduk.
Sizin kızınız bağırmış bize. Dedi ki bizim kızım bana şöyle anlattım. Bana bağırdı ve dövdü dedi. Bir tane oyuncak istemiştim dedi.
Benim kızım öyle şeyler yapmaz. Hadi güle güle.
Güle. Güle güle. Hı.
Hı.
Bunların ikisi de cadı.
Kızım gel bakayım yanıma.
Hı.
Geldim. Ne oldu anne? Sen bunun komşu kızına niye oyuncak vermedin? Anne, oyuncaklarım benim sadece 3 tane.
Hı.
Birini versem 2 kalacak. Hı.
Ama Berensu paylaşmayı bilmemiz gerekiyor.
Yok, ondan sonra vereceğim ama.
Ondan sonra evlerimizi alacağız. Anne ben bunu vermek istiyorum, tamam. Aa, ben sana bunu vereceğim.
Teşekkür edeyim. En sevdiğim oyuncak. Ben de sana bunu vereceğim.
Aa, gerçek geyik mi veriyorsun? Çok teşekkür ederim.
Anne bak, yan komşu bana çok güzel bir oyuncak verdi.
Anne bak, yan komşuya ben bir tane ayıcığımı verdim.
Teşekkür et hadi. Tık tık tık.
O da benim. Kim o?
Tık tık. Benim sana teşekkür etmeye geldim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Teşekkür karşılığında zaten bana hayvan verdin. Sağ ol.
Evet, hayvanlar derken Pelin, senin en sevdiğin hayvan ne?
Kedi.
Benim en sevdiğim hayvan köpekler çünkü çok tatlılar.
Hmm.
Ama korksam bile yani böyle sevebildiğimi böyle sarılıyorum, coşkuyla seviyorum. Mesela bizim...
Hayvanları seviyoruz, koruyoruz.
Ay.
Tık tık tık.
Kim o?
Beni lütfen evinize alır mısınız?
Anneme sormam gerekiyor. Anneciğim, evimize alalım mı yan komşuları? Olmaz. Niye? Onların koskocaman şatosu var şurada. Ama anne bizimkiler onunkinden büyük ve onların baksana ayakkabısı bile yok. İyi tamam hadi. Geç. Gelebilirsiniz.
Tamam.
Size yatak da vereceğim şimdi.
Biz şatoda yatalım mı? Çocukların odası var hani.
Evet tamam.
Ben yatıyorum.
Biraz da oyuncakların şeyi olsun o zaman.
Benim kızım bu oyuncaksız yatamaz. Ben onu yanına koyayım da. Hadi gel biz de yatalım çocuklar uyuduğuna göre.
Tamam hadi kızım.
Dın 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 dın.
O yan yana mı yattılar onlar?
Evet. Aa, sabah oldu, kalkayım bari. Hadi gel bu evi temizleyelim.
Bir şey diyeceğim. İlk baş gel de kuaföre gidelim. Ondan sonra yapsak.
Hayır, temizleyelim.
Ha tamam o zaman.
Bunlar çok süslü.
Ben o zaman bunu böyle koyalım. Şimdi ne yapalım? Evi temizledik. Şunu böyle koyalım.
Tamam, hadi kuaföre gidelim çünkü senin tırnakların yeni, saçların yeni. Benim hiçbir şeyim yok.
İyi tamam o zaman.
Ayakkabım bile yok.
Gel.
Dın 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 geldim.
Hadi senin saçlarını tarayalım.
Saçlarım kıvırcık olabilir birazcık.
Evet.
Berensu saçlarını yoldu.
<laughs> Tarayamıyorum ki.
Ya birazcık.
Biraz yavaş davran, biraz yavaş davran.
Öleceğim şimdi ya, öleceğim ya.
Ne yaptın?
Saçımı yoldu.
<laughs> Tamam hadi yeter bu kadar. <laughs> Saçını yolacağım dedin şimdi.
Evet, eve geldik. Şimdi sen çocuğunu al.
Berensu, size bir şey söyleyeceğim. Bir şey atladınız galiba.
İyi.
Bunlar hiç yemek yemedi.
Aa evet.
Biz şimdi kahvaltıyı hazırlayalım o zaman.
Ama hiç kahvaltılık malzememiz yok.
Kahvaltıyı hazırlayacaksın. O zaman
Halacığım, verir misin?
ben size kahvaltılık malzeme vereceğim. Yanınıza iniyorum.
Tamam.
Ben televizyona bakayım en iyisi.
O zaman size ne lazım? Bir adet
Tencere,
Tava.
tava.
tava. Bir de ocak lazım bize.
Evet, nerede yemek yapacağız acaba?
Bir adet
Ocak.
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 Ama hiç yemek gelmedi. Nasıl yiyeceğiz?
Aa, evet.
O zaman size bir sürprizim daha var.
Ne?
Bu. Bu ne?
Oo.
Bu ne? Kimse bilmiyor.
Ben biliyorum, yemek yaparken, yumurta falan yaparken çevirmek için
<laughs>
Ama
O zaman size
işe yarıyor.
ben
bir adet
tabak.
Oley!
tabak.
Yemek ama.
Size bir adet
Bardak.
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 Hadi biz bu masayı önce biraz bardak.
Bir adet daha bardak. O zaman yemek içinde
Biz şu an 1, 2, 3, 4 kişiyiz.
domates,
Domates.
Mısır.
mısır.
Ekmek yok mu?
Gelir o da ekmek.
Bu neyi ben de bilmiyorum.
Çilek sosu.
Çilek sosu.
Bunlar benden iyi biliyor. O zaman size bir adet daha sağlıklı besleniyoruz biz.
Havuç. Evet. Halacığım.
Balık.
Balık, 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 balık yiyeceğiz.
O ne, o ne, o ne, o ne?
Halacığım, biz bunları peki neyle keseceğiz ve şey yapacağız?
Ne pişireceğiz?
Kesmek için de bir adet size. Ama ben bulamıyorum. Ama size
Bence önce bir
Evet, doğru.
tava bulayım. Tava, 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 tava vereyim.
tava. Balık kızartmak için işe yarar.
Evet, balığı onunla kızartın.
Evet.
Bir adet daha balığımız var. Balık, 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 balık.
Oo, kocaman.
Oo, tamam.
O zaman üzüm.
Üzüm en sevdiğim.
Hadi. Bence
Doğrama tahtası bence vardır halacığım orada.
Yalnız kaşıksız olur mu?
Aa, kaşıksız olmaz.
olmaz. Bardak altımız yok ama.
Çocuklar için bir adet biberonumuz mevcut.
O ne?
Evet.
Bunları buraya koyalım içsinler diye.
Az sonra size sürprizim var. Sürprizde bir adet kek.
O ne?
Oh.
Siz kekleri çok seviyorsunuz.
Ama biz çayı nerede içeceğiz? Çaydanlığımız yok.
Bu olur mu?
Şekerlik bu.
Şekerli.
Tamam, şekerlik de olur.
O
Acı.
zaman size bıçak.
Bıçak.
Bıçaksız olmaz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu bir ekmek.
Ekmek.
O ekmeğimiz de var.
Ekmeksiz olmaz. Ve bir adet daha tabak.
Hadi tabak.
Hem de mor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tava.
Tava. Ve çay mı istemiştiniz?
Çaydanlık. Evet.
Evet.
Buyurun, bu da çayınız.
Çaydanlık. O ne? Çok işimize yarayacak bir şey.
Süper.
Şimdi size bir şey daha vereceğim.
Ne?
Ne acaba?
Bunu böyle mi kapatacağız?
Bu bıçak. Bu bıçakla ne yapacaksınız acaba?
Meyve doğrayacağız.
Meyve doğrayacağım. Peki doğramanız için size yardımcı olan
İkinci ocak.
İkinci olacak.
ocak.
Bu da
Doğramanız için size yardımcı olacak ben bir şey bulamıyorum. Buldum. Buldum, bunu buldum.
bu tabak. Pasta tabağı.
Oo! Doğramanız için yardımcı olabileceğim hiç mi bir şey yok şimdi? Buldum, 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 buldum.
Oley! Bu bununla çift galiba.
Evet, çünkü aynı renkler değil mi arkadaşlar?
Ama bize tencere lazım. Ben domates çorbası yapmak istiyorum.
O zaman bir adet de tenceremiz mevcut.
Hadi arkadaşlar yemeğe başlayalım.
Tamam, başlayalım. Ben balıkları pişireceğim.
Çay demle bence sen.
Tamam, çaylarımızı böyle yapalım.
Şu ocakta demlesen güzel olur.
Aynen. Bence biz bunları bununla yapalım.
Arkadaşlar
Büyükleri de bununla yapalım.
Ama burası çok karışmış. Düzgün
aynen.
Aynen.
bir şey yapın hadi.
Düzleyelim.
Şurayı biraz, şu alanımızı şuraya götürsek.
Yok, şuraya koysan olur ya. Tamam, o zaman bıçağımızı.
Şu ocağımızı
Bugünkü menümüz ne? Yemekte ne var?
domates çorbasıyla havuç.
Vay.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Ben şimdi
Canım çekti ya.
Kızartalım önce bir.
şunu böyle yapalım.
Kızarsın. Bardak altı.
Hadi hızlı bir şekilde yapın bakalım.
Tamam, tavayı bunu.
Arkadaşlar ben domatesimizi hemen şurada keseyim.
Ben de balığımızı pişireyim.
Aa, ama biz bunları yıkamayı unuttuk. Hemen yıkayıp geliyorum. Evet, domatesimizi
Hijyen önemli.
hemen şunu keselim.
Ben ne yapayım bu
Kes.
Evet, şöyle atayım.
arada?
Ama ocaklar dolu. Bence şu ocaktaki çay demlenmiştir.
Şu çay demlendi. Çayı böyle koyalım.
Evet, ocağımızın ayarını alalım ve pişsin.
Evet. Şimdi birazcık beklememiz lazım yemeklerin pişmesi için.
Hemen bizim lazım. Olsun, ben de havuç kesip.
O zamana kadar bana bir bardak çay verir misiniz?
Tabii ki.
Tabii ki. Çay.
Sizin bardağınız var mı peki?
Havuçumuzu. Evet.
Bir saniye.
2 tane var, başka yok.
Oo, ben hemen içiyorum.
Şuralarda balık.
Mis gibi.
Buyurun, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Ama yemek için heyecanlıyım. Yemeği çabuk yapın.
Yemek yanıyor.
Ben böyle meyveler kestim. Birazdan darı kızartırım.
Hemen koyduk. Hemen ocağımıza.
Size koymanız için bir tabak vereyim mi?
Bunlar bardak altı yalnız.
Ya of, ben hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle çay bardaklarımızı şuraya servis olarak koyalım.
Evet.
Çaylarım, kaşıkları nerede?
Ben bir adet de tencere buldum.
Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel.
İşimize yarar. Evet.
Sürahimiz yok ama bizim hiç.
Ay, evet.
Sürahimiz mi yok?
Bir tane sürahimiz olsa iyi olurdu.
Hemen bakıyorum. Bir adet de sürahi.
Bardak.
Bardak mı?
Ben.
<laughs>
Onlar.
Bardak.
Ya.
Neyse, bardak da işimize yarar.
O zaman bu sürahi olsun.
Bize yarar. Evet, bu sürahi.
Evet.
Bir tane daha vereceğim.
Mavi ve pembe çok güzel, çok uyumlu.
Mavi.
Biz buna bir su dolduralım.
Aynen, çok güzel.
Evet, suyumuzu da doldurduk.
Ben de buradan doldurayım. Evet arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bence yemek pişmiş.
Yemekler pişmiş. Mis gibi kokuyor.
Evet, o zaman bence bunları alalım artık.
Hemen
Böyle yanlara koyalım bu tavaları. Şu
çilek
Yemeklerimiz
o şeyi
bana
pişmedi mi?
efendim
Yemeklerimiz pişmedi mi?
pişti.
pişti.
Şimdi servis yapalım.
Bir çilek sana, bir balık bana. Çok güzel oldu.
Tamam. İşte şeyleri alalım.
Ama bizim bir tane sana kaşık, bir tane de bana kaşık.
Tamam. Evet.
Çayları doldurmadık acaba.
Evet. Çaydanlık. Evet. Şey. Hemen dolduralım.
Şekerler.
Şekerini de at.
Şekerlerimiz. Heh.
Evet. Ona da doldurayım. Hemen karıştıralım.
Ben o zaman ocağa mısır koyayım da kaynasın. Mis gibi bir mısır yeriz.
Aynen. Hem çocuklar da yer orada.
Ben bir tane şey hazırladım.
Ben de alabilir miyim mısırdan?
Tamam.
Tabii ki de.
Piştikten sonra ben de istiyorum mısır.
Ben buraya havuç da koymuştum.
Yıkadın mı peki?
Evet, yıkadım da kestim.
Tamam.
Hadi yiyelim.
Tamam o zaman.
Yum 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 yum. Balık.
Ellerine sağlık.
Ama çocuklarınıza yedirmediniz arkadaşlar. Çocuklarınızı unuttunuz.
Hemen alayım.
Al bakalım. Yum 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 yum. Ben çocuğuma birazcık da süt içireceğim.
Ben
Berensu sen süt içirmeyecek misin?
benim içilecek güzel ama.
Paylaşmak güzeldir.
Evet. Ama ucunu yıkamamız lazım.
Evet, alkışlıyoruz Pelin'i.
Ağız ağza içilmez. Ucunu yıkamamız lazım.
Getir ben yıkayayım.
Hemen yıka Pelin.
Al bakalım.
Evet.
Yum yum yum. Balığı da bitirdim ben ya. Çok acıkmışım.
Süper arkadaşlar. Şimdi herkes uyumaya gidiyor bence.
Kardeşim Bence de artık uyumaya gidelim yani bir zahmet.
Evet. Şimdi bunları kaldıralım.
Mısır da alalım. Tamam. Mısır da kaynamış. Sana da
Oo, mısır. Mısırı çok
yum yum yum.
Yum yum yum.
severim.
Çocuklara da.
Bunun tadı çok güzel.
Yum.
Tadı çok güzel.
Evet, mısırın tadı çok güzel olur.
Güzeldir.
Teşekkür ederim Pelin. Ellerine sağlık.
Sağ ol. Hemen ben bunları dolaba koyayım.
Hemen böyle.
Ve tabaklarımızı toplayayım.
Biz üzümleri yemedik.
Hiç gerek yok, yarın yeriz onları da.
Aynen yerinden. Hemen şunu da böyle koyalım.
Ekmek de yemedik. Çok fazla doymamış olabiliriz ama yine de karnımız doydu.
Ben çocuklara o zaman keki yapıyorum.
Aa, Barbie'ler yemedi.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.